Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz sence arkadaşlar? Tahmin edin. Tabii ki Minecraft videosu çekiyoruz bugün arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sahte ama isterseniz bu videoyu bir otuz dakika gelirse Minecraft bir on dokuz, yani gerçek Minecraft, çok pahalı Minecraft'ı yükleyeceğim. Orijinalini yükleyeceğim. Eğer bu videoya bir otuz, otuz beş, otuz altı like gelirse. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, arkadaşlar şey, benim hesabım var. İki tane hesabım var ama ben sizinle yeni bir hesap kuracağım. Hayatta kalma, yeni bir hesap kuracağım. Evet arkadaşlar. Yeni oluştur. Güzel. Ya hayatta kalma. Dünyamın adı ee, abone arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Az önce reklam çıkmıştı, onu durdurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adı abone adı adı sürpriz olsun.
L'Oreal Paris Elsev'den yeni Hydra Hyaluronik. Hyaluronik asit içeren formülüyle saçlarını kalınlaştırır, nemli saça hapseder ve hem de ağırlaştırmadan. Nem nem olgunlaşan saçla mucize Elsev'den yeni Hydra Hyaluronik. Çünkü biz buna değeriz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, abone olun. Lütfen bu yazdığıma abone olun. Like atın. Bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirim gelsin.
Antibakteriyel koruma kalkanı.
Yoksa aman niye kaçırdım demeyin.
En iyisi Selpak kullan.
Arkadaşlar benim dua videomu görmüşsünüzdür. O kadar kişi izlesin, o kadar kişi de bir like atsın lütfen ya. Bakın atarsanız size P U B G Mobile like çekeceğim.
Yeni telefonumu görmüş müydün? Resmen ortadan ikiye katlanıyor. Asla Samsung'a geçmem. Telefonumu
Evet arkadaşlar. Giriliyor. Arkadaşlar yüzümü göstermeyeceğim.
Telefonumu
Eğer bu videoya bir üç yüz like gelirse yüzümü maskeli göstereceğim.
Samsung'a geçmem.
Hatta şu anda görürsünüz şuradan. Şuradan. Şuralardan görürsünüz. Yüzümü göstermiyorum arkadaşlar. Ama maskeyle gösteririm yüzümü. Hadi be, kapandı mı ya?
Kafanızı bu kadar büyütmeyin diye hijyenin solo hali yanınızda. Yeni Solo dezenfektan yüzey temizleme mendilini tek
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
içinizde rahatlasın. Hem pratik hem hijyenik.
giriyor. Neyse arkadaşlar, ben bu birazdan geliyorum. Şu haritayı açayım. Açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haritamız böyle. Şöyle bir odun kırmakla başlayalım. Bu odunlar da gri çıktı ya. Odun kıralım. Ev yapalım. Arkadaşlar gelişmem birazcık zor. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Yeni giriş yaptım. Hatta girişini izleyebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Güzel bir giriş oldu bence. İlk girişimine göre. Allah. Yapma oğlum. Reklam oğlum. Evet arkadaşlar, geldim. Kendimi geliştirdim. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, kendimi geliştirdim. Gördüğünüz gibi. Çok zordu. Bir on on beş dakikamı aldı. Böyle bir evim oldu. Şu sandığım var. Tam var craft table. Sandığın içinde ne var diyeceksiniz. Böyle eşyalarım var. Bayağı bir.
Sana bu soruyu bir kere soracağım.
Dadur meşalelerden.
Almadan bir kere de cevap ver.
Meşaleleri de koyalım. Sonra sizinle ağaç kesmeye gideceğiz.
Bu
Evet arkadaşlar. Bugün ağaç keseceğiz. Bir kere uyudum, kalktım. Ve evden çok uzaklam evden çok uzaklaşmamamız lazım. Mesela şunu kıralım. Ben bunu kırmıştım biraz. Hı.
bence şöyle oldu.
Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kırdım.
Oraya geldi.
Odunlarımızı şöyle alalım.
Bir harbe.
Evet arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Hangisine gidelim? Allah cezanı. Oğlum kaç.
Sina Hanım, yani ben şimdi dosyana bakıyorum da sen üvey misin?
Kim geliyor mu? Gelmiyor.
Annen,
Oğlum onun yanması gerekiyor.
her şeyi anladım da
Herhalde bir tane ağacın altındaydı o ya.
senin orada ne işin var? Ha?
Bakayım.
Ebeveyn kadın, nikahlı
Gözükmüyor da kapıda.
Biz listelere baktırdık.
Sorun yok. Davetli de değilsin.
O
Ya tabii annen
ne oldu lan? Reklam geldi arkadaşlar. Geliyorum birazdan, şu reklamı kapatayım. Evet arkadaşlar, reklamı kapattım, geri geldim. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu iskeleti öldürüp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar iskeleti öldürdüm de nasıl olduysa iskeletin içinden ok çıktı. Normalde çıkmazdı.
Vay vay vay. Pastalar da tarz olmuş. Wi-Fi özelliğiyle Vestel şov yapmış. Evde işler.
Arkadaşlar normalde çıkmazdı ya. Nasıl çıktı bu ok? Arkadaşlar ya bir dakika bir şey yapmayı unuttum.